Ertuğrul Gazi'ye gireceğim. Şu ben bir dolu bölüm yaptım videoyu çekmeden. Oho. Arkadaşlar şu an ben ne yaptım? Kaçıncı bölümde kalmışız arkadaşlar? 23. bölümde Alplerine yetiş diyor. Bunu yapacağız arkadaşlar. Ablam da Roblox'ta, yani dış sesimiz. Orduya yetişmemiz lazım. Ya güzelmiş arkadaşlar bu. Arkadaşlar böyle kılıç da sağlayabiliyoruz. 4 nala koşuyoruz. Aa, yardım edin. Oğlum sıksana. Vur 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 vur. Şu an arkadaşlar koşuyoruz 4 nala. Tık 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 tık. Arkadaşlar şu an çok fena savaş yapıyoruz. Yunan mı bunlar? Yunan bunlar arkadaşlar. Hop kandırdım. Al sana. Arkadaşlar bu oyunda kaç bu? Şu an sallıyorum arkadaşlar, sallıyorum. Ölmüyor la bu. Arkadaşlar öldü he. Güç öğrendi. Tamam. Gel lan buraya. Ordumu yöneltemezsiniz. Ordumu yapamazsınız. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bu arada herkesin orucu kabul olsun. Değil mi Ela abla?
Hı hı.
Herkesin orucu kabul olsun. Herkesin ihtiyaçları yerinde olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz 2022'ye daha yeni girdik. Nisan ayında. Daha 4 ay oldu. 2 ay sonra ayın yarısına, yılın yarısına girdik. Arkadaşlar 2023'e girişte size çok bomba bir video gelecek. Zaten 2022'ye girerken ablamla Hun Devleti'ni anlattık. Selçuklu'yu anlatacağız 2023'e girerken de. Sonra da Osmanlı'ya gireceğiz 2024'te, değil mi Ela abla?
Ama şimdi de anlatabiliriz. Arkadaşlar Murat Ömer Ünsal kanalına abone olmayı unutmayın.
Murat Uysal'a da abone olun.
Link bırakıyoruz oraya.
Aynen. Linki nasıl bırakacağız ablam biliyor tabi.
Aynen.
Ablam çünkü pro. Oo arkadaşlar güzel on kaldırmadım mı? Arkadaşlar.
Arkadaşlar arka döndü. Oo, güzel takla attık. Arkadaşlar şu an çok fena Yunanlarla Bizans, pardon. Yunanistan şu an. Ama eskiden Bizans'tı. Bizans diyelim biz. Bizans'la şu an savaşıyoruz. Tık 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 dört nala koşar. Sonra bu adamı kavrayacağım.
Ara tatil boyunca sizlere çok güzel videolar çekmeyi planlıyoruz.
Adamı ezdin lan. Arkadaşlar bu adam ölümsüz mü? Arkadaşlar bir önüme alamadım şu adamı gitti. Arkadaşlar biz nereye gideceğiz? Şuraya dört nala koşacağız. Tık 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 tık. Hatta hatta hatta. Arkadaşlar delirdik. Tık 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 tık. Anya. Anya. Saldırın oğullarım Allah. Dum dum dum. Büyük savaşa girdik şu an. Allah.
Allahu Ekber.
Alın oğlum. Alın oğlum. Yardım edin. Buraya yardım edin. Buraya edin. Askerlerim. Askerlerim saldırın. Engin namıdı. Askerlerim zaten bunun icadına bakar. Bakmıştı. Gelin biz şuraya kadar gidelim. Şurada şimdi bir dolu asker geldi. Siz onlarla savaşın. Ben de şöyle bir tane çerme atalım. Şöyle. Al sana. Al. Öldü. Allah. Geliyorlar oğlum. Arkadaşlar yavaş yavaş şöyle
Ya Hak.
Bu oyunun prosuyum. Kendime
Allahu Ekber.
Ablam da şu an yandan beni izliyor. Gençler siz saldırın.
Haydır Allah.
Yemin et. Arkadaşlar videomuz kısa olacak.
Allahu Ekber. Ya Hak.
Arkadaşlar biz öyle YouTuber falan değiliz yani. Aa, yandık. Bozla savaşıyoruz. Moğolların efendisi. Adamların kellesi. Bize vurur kellesi. Biz de onu vururuz kellesi. Al sana pellesi. Sana böyle vurur sellesi. Kelleni alır sellesi. Al sana ellesi. Arkadaşlar çok iyi. Ablam da şu an Capcut'tan yapıyor. Onun kanalına da abone olun. Kanalın ismi neydi?
Bir oynayalım.
Oraya link Aynen. Arkadaşlar şu an çok büyük. Canım çok azaldı. Şu an canım çok azaldı arkadaşlar. Şu yeşil şey benim canım. Arkadaşlar şu an benim üstüme koşuyorlar. Benim yiğitlerim tabi bunları yer. Benim yiğitlerim yer bunları. Oo. Arkadaşlar bunlar neymiş ki? Moğolmuş bunlar. Biz Moğolları yendik daha öncesinde. Aa. Öldü. Arkadaşlar ırklara saldırın. Irklarına. Şöyle vur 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 vur. Öldüremezler bu saatten sonra Türkleri. Arkadaşlar bu bölümü başardık mı? Başardık arkadaşlar. Yeni bölüme gidiyoruz. Sizinle birlikte bayağı bölüm geçeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra Roblox videoları çok gelmeyecek. Sıkı durun. Roblox videoları da sık gelmeyecek. Şu an biz onların yerindeyiz. Ne yapacağız galiba? Ama benim yiğidim de çıkmış. Obamıza gideceğiz. Fakat dur, bunlar bizi durdurmaya çalışıyor. Oh. Arkadaşlar bir var. Arkadaşlar tekim. Bu adamlar bin kişi. Moğollar. Moğolsunuz, biz Türk. Türkiye gücü. Türk Osmanlı gücü. Evet.
Bence bu kadar yeterli video çünkü çok var.
Aynen arkadaşlar.
Yani.
Dördüncü bölümdeyiz. Diğer videoda kaç bölüm gelsin yorumlara yazın. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Bay bay.